Hoş geldiniz, hoş geldiniz Türk Turan Dünyamız, hoş geldiniz. Kardeşlerim, kardeşlerim, milli günlerim, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Esen bolsun, esen bolhu, esenlikler herkese. Saygılarımı sunarım, saygılarımı sunarım Türk Turan Dünyamız. Türk Turan Dünyamız. Arkadaşlar ne güzel oluyor değil mi? Dostlarım, kardeşlerim. Değerli büyüklerimizi anıyoruz. Değerli büyüklerimizi anıyoruz. Kimler hizmet etmişse, kimler hizmet etmişse, etmişse hepsine buradan minnettarız. Minnettarız. Arkadaşlar çok insan var. Çok çok insanlar var. Ben bu insanların hayatlarına bakıyorum. Yaşamış oldukları o, o zorluklara bakıyorum bu insanların. Gerçekten inanılmaz acılara katlanmışlardır yani. Acılara katlanmışlardır. Dedim ya Osmanlı'da, bakın arkadaşlar şu çok önemli. Osmanlı'da nefret edilen bir şey var. Türkçülük yani. Türkçülük, Turancılık. İnanılmaz nefret ediyordu. Özellikle Abdülhamit zamanında. Abdülhamit zamanında korkunç, yani inanılmaz baskılar vardı. Bu bizim ulu büyüklerimize yani. Ulu büyüklerimize. Kolay değildi arkadaşlar. Kolay değildi ya. Dedim ya, çoğunun, çoğunun hayatı zindanda geçmiştir yani. İşkenceler görmüşlerdir. Zulüm görmüşlerdir. Ölmüşlerdir. Ölmüşlerdir. Hep baskı altındadır bu insanlar. Hep baskı, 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 baskı. Her zaman söylerim, her zaman söylerim. Osmanlı dedim ya, Osmanlı kuruluşu itibariyle Türktür. Türktür. Ama maalesef on altıncı yüzyıldan sonra, bin dört yüz doksanlardan sonra, özellikle ikinci Beyazıt zamandan sonra artık Osmanlı tamamen tarikatların, sabatayların, devşirmelerin eline geçmiştir. Maalesef, maalesef acı ama gerçektir. Çünkü Türklüğümüz her zaman horlanmıştır, aşağılanmıştır, yok sayılmıştır. Yok sayılmıştır arkadaşlar. Ne demişti Hafız Hamdi Çelebi? bin beş yüz ikide meclis katibi ne yazmıştı Hafız Hamdi Çelebi? Şiirinde baban Türk bile olsa öldür diyor. Baban Türk bile olsa öldür ya. Manası derindir arkadaşlar bu sözün. Manası çok derindir yani. Türklük yok sayılmıştır. Dedim ya, Türk her zaman savaşa gidip ölmüştür. Türk okutulmamıştır. Saraya bile girememiştir ya. Ya işte bu insanlar dediğim işte on dokuzuncu yüzyıl inanılmaz bir yüzyıldır. İnanılmaz bir yüzyıldır arkadaşlar. Dedim yeni, burada yenilikçilerin büyük, çok büyük katkıları vardı. Dedim ya hepsini teker teker. Ve bunlardan gelen akım, Türkçülük akımı. Bunlar dediğim gibi çok zor şartlar altında yaşamışlardır. Ama ben hepsine baktım arkadaşlar. Gerçekten hepsine bakıyorum. Hepsi bu insanların e, mükemmel insanlarmış. Ve ayrıca, ve ayrıca çok dil konuşan insanlarmış bakın. Çok dil konuşan insanlarmış ya. Düşünün ya.
Araştırmışlar, araştırmışlar. Neler bulmuşlar ya, neler bulmuşlar. Ve Türk'ün Turan'ın dirilmesi için elinden gelen her şeyi yapmışlardır. Değil mi? Cumhuriyet'in kuruluşuna kadar. Bakın unutmayın. Cumhuriyet'in kurucuları da hep bunlardan feyiz almıştır. İlham almıştır bu insanlardan yani. İlham almıştır. Bunlar çok önemlidir ya. Gerçekten çok çok önemli şeylerdir. Ee, elimizden geldiği kadar, elimizden geldiği kadar işte bu insanları çıkartıyoruz. Bu değerli büyüklerimizi çıkartıyoruz. Sizlere anlatmaya çalışıyoruz yani. Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar, unutmayın sakın. Bak her zaman söylerim bunu. Bu insanların eserleri vardır. Kitapları vardır. Yapıtları vardır. Ulaşın bunlara. Bulmaya çalışın yani. Bulmaya çalışın. Çocuklarınıza öğretin. Öğretin. Kitapları varsa evinizde kütüphanenizin kenarına koyarsınız. Bunlar güzel şeylerdir arkadaşlar. Okursunuz bu insanlar neler yapmışlardır ya. Neler yapmışlardır. Neler neler yapmışlardır. Bizim Türk Turan tarihimiz için. Türklüğümüz için. Çünkü eğer her zaman söylerim, her zaman söylerim. Bu insan ben yüreğimdedir. Bu insanlar olmasa arkadaşlar bizim Türklüğümüz tamamen kaybolup gitmişti ya. Türklüğümüz tamamen kaybolup gitmişti. Özellikle Anadolu'dan, bakın Anadolu'dan söylüyorum bakın arkadaşlar. Kaybolup gitmiştik ya. Bunlar her zaman minnetlanacağız. Her zaman minnetlanacağız. Boynumuzun borcudur. Çünkü o cumhuriyet kolay kurulmadı. O cumhuriyet kolay kolay kurulmadı. Çok acılar çekildi. Çekildi ya, inanılmaz. Yokluk için arkadaşlar, yokluk için, yokluk, yokluk. İşte bu tip ha, insanlarımızın, bu tip insanlarımızın yapıtlarına muhakkak ulaşın. Ki onların çünkü yaz, e, hatıratları vardır, kitapları vardır. Orada çok güzel açıklamalar yaparlar bu insanlar. O, o zamanın şartlarını ya. Neler yaşandığını. Neler yaşandığını. Bunlar güzel şeylerdir. Bunlar güzel şeylerdir. Bugün yine bir değerli büyüğümüzü anacağız. Değerli büyüğümüzü anacağız. Ben her zaman söylüyorum. Kısa bir şekilde geçiyorum. Kısa bir şekilde. Özgeçmişini okuyoruz. Yapıtlarından siz ulaşın. Ulaşın. Ee, ne mutlu size. Ne mutlu size. Devam edelim. Devam edelim. Halil Rıza Ulutürk. Halil Rıza Ulutürk. yirmi bir Ekim bin dokuz yüz otuz iki yılında Azerbaycan'ın Salyan kentinin Pirebbe köyünde doğmuştur. Doğmuştur. Azerbaycan Devlet Üniversitesi'nde Üniversitesi'ndeki Üniversitesi'nde şimdiki adıyla Bakü Devlet Üniversitesi'nin Üniversitesi'dir. Bakü Devlet Üniversitesi'dir. Burada Filoloji Fakültesinden mezun oldu. Filoloji Fakültesinden mezun oldu. bin dokuz yüz elli yedi yılında elli yedi yılında Azerbaycan Yazarlar Birliği tarafından Moskova'ya Moskova'ya Maxim Gorki adına Maxim, Maxim Gorki adını taşıyan Edebiyat Fakültesi'nde yazarlar, şairler için şairler için edebiyat eğitimi alan eğitimi alan Süreyle, iki yıl süreyle kurslara katıldı. Eğitimi alan iki yıl süreyle kurslara katıldı. Halil Rıza Ulutürk yirmi bir Ekim bin dokuz yüz otuz iki yılında Azerbaycan'ın Salyan kentinin Pirebbe köyünde doğmuştur. Azerbaycan Devlet Üniversitesi'nde, şimdiki adıyla Bakü Devlet Üniversitesi'dir. Burada Filoloji Fakültesinden mezun oldu. bin dokuz yüz elli yedi yılında Azerbaycan Yazarlar Birliği tarafından Moskova'ya Maxim Gorki adını taşıyan Edebiyat Fakültesi'nde yazarlar, şairler için edebiyat eğitimi alan, eğitimi alan iki yıl süreyle kurslara katıldı. İki yıl süreyle eğitim kurslarına katıldı. bin dokuz yüz altmış dokuzda bin dokuz yüz altmış dokuzdan ölümüne kadar bin dokuz yüz altmış dokuzdan ölümüne kadar Bakü Edebiyat Enstitüsü'nde çalıştı. Bakü Edebiyat Enstitüsü'nde çalıştı. Azerbaycan'da Azerbaycan'da Kara Yanvar adıyla Kara Yanvar adıyla bilinen bin dokuz yüz doksan olaylarında olaylarında Azerbaycan Ulusal Hareketi'nin Ulusal Hareketi'nin lideri olduğu için lideri olduğu için tutuklandı. Tutuklandı. Moskova'da Moskova'da Lefortovo Lefortovo hapishanesinde yirmi iki ay yattı. yirmi iki ay yattı. Dağlık Karabağ Savaşı sonrası Dağlık Karabağ Savaşı sonrası oğlu oğlu Tebriz'de öldürüldü. Oğlu Tebriz'de öldürüldü. Muhtelif muhtelif Sovyet baskısına rağmen rağmen birkaç eserini yayına, eserini yayınlatmayı başarmıştır. Yayınlatmayı başarmıştır. bin dokuz yüz altmış dokuzdan ölümüne kadar Bakü Edebiyat Enstitüsü'nde çalıştı. Azerbaycan'da Kara Yanvar adıyla bilinen bin dokuz yüz doksan dokuz olaylarında pardon bin dokuz yüz doksan olaylarında Azerbaycan Ulusal Hareketi'nin lideri olduğu için tutuklandı. Moskova'da Lefortovo hapishanesinde yirmi iki ay yattı. Dağlık Karabağ Savaşı sonrası oğlu, oğlu Tebriz'de öldürüldü. Muhtelif Sovyet baskısına rağmen birkaç eserini yayın, yayınlatmayı başarmıştır. Türkçülük, Turancılık fikrini ve özgürlük fikirlerini, fikirlerini hayatı, hayatı, Türkçülük, Turancılık fikrini ve özgürlük fikirlerini hayatı boyunca, hayatı boyunca savunmuştur. Hayatı boyunca savunmuştur. Bozkurt şiiri, Bozkurt şiiri tanınmasına vesile olmuştur. Tanınmasına vesile olmuştur. bin dokuz yüz doksan iki yılında Azerbaycan Halk Şairliği unvanına sahip oldu. Sahip oldu. bin dokuz yüz doksan dört yılında hayatını kaybetti. Hayatını kaybetti. Ardından da İstiklal Nişanı ile İstiklal Nişanı ile ödüllendirildi. Ödüllendirildi.
Eserleri, eserleri. Bahar gelir, bahar gelir. Seven gözler, seven gözler. Mehebbet destanı, mehebbet destanı. Menim güneşim, menim güneşim. Kollarını geniş aç, kollarını geniş aç. Ee, Krasnodan, Krasnodan kartalları, kartalları. Menden başlanır veten, menden başlanır veten. Hara gelir, hara gedi, hara gedir bu dünya. Hara gidi, e, gedir bu dünya. Bahar gelir eserleri, bahar gelir, seven gözler, mehebbet destanı, benim güneşim, kollarını geniş aç, Krasnodan kartalları, menden başlanır veten, hara gedir bu dünya, hara gedir bu dünya. Işıklar içinde uyusun. Halil Rıza Ulutürk. Halil Rıza Ulutürk. Yüreğimizedir arkadaşlar. Yüreğimizedir. Dedim ya, değerli büyüğümüzdür. Lütfen eserlerine ulaşın. Ulaşın. Çocuklarınızı, çocuklarınızı okutun. Okutun. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın Türk Dünya. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.